Evet, selamünaleyküm. Bugün Adil, Mesut, ben tarım fuarını geziyoruz arkadaşlar. Konya'dayız. İteliye, kakalaya sıradayız. Gireceğiz inşallah. Hadi bakalım. İyi kötü içeriye girdik bizim olan. Dur bakalım başımıza daha neler gelecek. İğne atsan yere düşmez, tövbeler olsun. Zibil gibi adam var he.
Ne kalabalık.
Ana o. Yakışmadım ama fena olur hacı bunlar.
Kuyudan çıkmış gibi oldu lan. İçeri karanlığıymış.
Fena karanlık basıyor adam, çok kalabalık. Konya'ya gelenlere Mevlana şekeri arkadaşlar. Başka yok. Mevlana şekeri. Ne kadar cıvata o kadar somun. Tarım fuarında gezerken denk geldiğimiz adama bir bak. Albay. Oğlum bir gidişe gücüne bak, sen şarkını söyle ya.
Tamam abi. Ben gidiyorum abi.
Hadi görüşürüz. Mesut, bu kalabalıktan geçemeyiz. Sen böyle hasta numarası yap, senin koluna girip götürelim onu. Aynen öyle. <laughs> Dünyadan Konya'ya akın akın insan gelmiş maşallah. Tövbeler olsun. Zibil gibi adam var. Ya. Tarım deyince akla Konya gelir. Etli ekmek deyince de. Muhammed'im de cağ kebabı yapıyor yani bu işi bak. Ya. Dolanı dolanı yorulduk. Ekmek yiyeceğiz nasip olursa.
Yin yemedim din, din din demedim din.
Tipe bir bak Allah'ım yarabbim. Ne deyip de geziyoruz bunu yanımızda bilmem ya. Dışarı ne ya, dışarıda soğuktan var ya. Yine kafamız döndü, arabayı bulamadık yani o kadar arabanın içinde. Anne. Gezdik, dolaştık, hangırdadık, selamlaştık. Bayramlaştık diyenin hesabı. Kuru kalabalık, başka bir şey yok. Ne aldık, ne sattık, ancak kıvradık. Videonun sonu bu. Bir şeycik yok. İyi günler.